Evet. Bugün günlerden ifşa. Şimdi bir amcamız gelecek. Dükkanda yardımcı olan kardeşimize bir yanlış yapacak. İyi izliyoruz. yüz lirayı uzattı şu an. Psikolojikman. Arkadaşa dedi ki yüz lira vereceğim. Orada bir baskı başlıyor. Sağa sola baktı. Şimdi parayı cüzdanın arkasına atacak. Sonra içine tabii. Böyle emek hırsızlarını iyi tanıyın. Sakarya Erenler, Dilmen Mahallesi. Akşama kadar on kuruş yirmi kuruş toplamaya çalışalım. Böyle itler gelsin. Evet, kardeşimiz o an bir baskıyla paranın üstünü verdi. Vermiş bulundu. Ve adam devamlı oyalıyor şu an. Konuşuyor ki aklı başına gelmesin. Hala kafa karıştırmaya devam ediyor. Bir yandan da kaçacak tabii de kolluyor bir yandan. Ve gidiyor. Müşteri geldi ve kaçtı. Kardeşimiz de sonradan fark ediyor tabii olayı. Ama dışarı çıktığında kimse yok. Allah böyle şerefsizleri hidayet versin. Haram zıkkım olsun. İt oğlu it.